Hepinize merhaba arkadaşlar. Gökçe'den Bal Köpüğü Masallarına hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bugün sizlere yüz bir Deyim yüz bir Öykü adlı kitabımı okuyacağım. Bu kitabımı çok seviyorum. Ee, sizlere de okumanızı tavsiye ediyorum. Yazarı Süleyman Bulut. Öyle. Her neyse. Çok konuşmadan hemen videoma geçiyorum. yüz bir Deyim yüz bir Öykü. Abayı yakmak, aşık olmak, birisine gönül vermek. Dışarısı kış kıyamet, hava buz gibi soğuk. Yağmur delicesine yağıyor, fırtına yıkıyor ortalığı. Tekkenin en geniş odasında genç dervişler sırtlarını alev alev yanan ocağa vermiş, ders dinliyordu. Ocağa sürekli odun atılıyor, alev canlı tutuluyordu. Ama geniş odanın ısınmasına yetmiyor bu. Genç dervişler dikkatlerini hocalarına vermeye çalışırken bir yandan da üstlerindeki kalın yün kumaştan yapılmış abalarına sarılarak soğuktan korunmaya çalışıyorlardı. Dışarıdaki rüzgar azıttıkça azıtıyordu. Soğuğun içine işlediği genç dervişlerden soğuğun biri daha fazla dayanamayınca oturduğu yerde geriye giderek sırtını alev alev yanan ocağa biraz daha yaklaştırdı. Sonra biraz daha. O sırada ocaktan sıçrayan bir kıvılcım, küçük bir ateş parçası sırtını ocağa iyice yaklaştıran dervişin üstündeki abaya geldi. Kıvılcımın değdiği noktadan önce ince bir duman yükseldi. Duman aleve döndü sonra. Genç derviş sırtın giderek ısındığını hissediyordu. Ama bunu ocağa yaklaşmış olmasına bağladığı için içi rahattı. Bütün dikkati hocasındaydı. İlk uyanan yanındaki arkadaşı oldu. Burnuna yanık yün kokusu gelince çevresine bakındı. O zaman gördü arkadaşının abasından yükselen alevi. Kendini geriye atıp bağırarak uyardı arkadaşını. Abayı yaktın, abayı yaktın. Abası tutuşan genç derviş dışarı koştu hemen. Abasını çıkarıp yağmurun altına attı. Aba daha fazla yanmaktan kurtuldu mu, kurtulmadı mı bilinmez ama abayı yaktın sözü bugüne kadar geldi. Evet arkadaşlar, videom burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.